Jisoo kim? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Selam. Hadi salona geçelim. Tamam gel. Tamam. Kapı çaldı. Selam. Selam, hadi gel. Selam kızlar. Selam Jisoo. Ben kahve yapayım. Yok, zahmet olmasın. Kız gel. Olmaz, kahve yapacağım. Of. Neyse, nasılsınız? Getirdim. Ya yapmasaydın. Kahveyi alır. İçerek. Ay çok güzel olmuş. Tabii kim yaptı? İçerek. Çok güzel ya. Ay.